Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizinle evet böyle güzel bir evdeyiz, kendi evimdeyiz. Ve bugün sizinle gördüğünüz gibi iki A dört kağıdı da burada var. Bugün sizinle ve olmaz olmazsa A dört kağıdında ne olmaz yanında? E, boya kalemleri olmazsa A dört kağıdı olmaz. Boya kalemlerimiz var burada. E, Bugün sizinle evet resim yapacağız, ev yapacağız. Ama tek başıma değilim. Yanımda konuğum Akıp Çınar Özkan. Evet, geldi hemen oturdu. Çınar, taş kağıt makas yapıp e, sonradan işte boya kalemlerinin sırasını alacağız. Gel bakalım.
Öyle.
Taş kağıt makas.
Ama beş yaşında.
Üçte. Bir sıfır. Bir bir.
Bir, bir,
İki sıfır.
iki, bir,
İki iki. Üç sıfır.
üç, üç, iki, üç, iki, üç, iki, üç, iki, üç, iki, üç, iki, üç, iki abi.
Üç bir. Üç bir. Evet arkadaşlar şimdi ha, üç iki. Evet arkadaşlar şimdi biz kalemleri seçeceğiz.
Üç iki ya arkadaşlar. Aa bu, aa bunu göstersene.
Ne?
Oyundan.
Çınar. Evet arkadaşlar Çınar şunu diyor şurada.
Joker. Joker.
Joker var. Nasıl göstereceğim? Şöyle e, o sakız metre sakızdan çıkıyor.
Joker.
Siz de alıp hem sakızını çiğneyebilir hem de benim gibi böyle boynunuza dövme, geçici dövme yapabilirsiniz.
Bir tane değil. Üç tane aldım.
Arkadaşlar bu arada e, bu yıkayınca yıkayınca çıkıyor. Hemen böyle su değince çıkmıyor. Öyle.
Arkadaşlar sabun ve bayağı bir su yaparsanız sıkar. Biliyorum.
Ama çıkardıktan sonra biraz böyle kızarıyor, normal. Herkes de oluyor.
Üç iki arkadaşlar.
O hani şöyle kazıyorsunuz, böyle çok değiyorsunuz ya oraya. Ka- kaşısanız bir yeriniz böyle morarır, kızarır ya. Aynı öyle düşünün yani, tehlikeli bir şey değil. Evet, ben kazanmıştım taş kağıt makası.
Evet, üç iki.
İlk önce ben e, siyah kalemimi alayım. Önüne alayım.
Ben, ben ben alayım.
Siyah kalemim. Ben bilmiyorum, kendin alacaksın.
O zaman ben de ben alayım. Mavi.
Evet, göstereyim arkadaşlar.
Mavi.
Şöyle bir mavi kalem aldı. Açık mavi.
Mavi. Bak bak. Aslında mavi diyordum, mavi diyorum. Öğrendim artık.
Evet, eskiden Çınar mami diyordu. Şimdi mavi diyor.
Aa mavi dedim, mavi dedim.
E, mami diyorsun dedim. Evet, şimdi hangisini alsam?
Ama senin mavi diyorum, mavi. Abdest ya.
Sarıyı alacağım.
Hayır, çok güzeldi.
Ben aldım tamam.
Bu arada ev yapacağız.
Ben alıyorum bu.
Koyu yeşil aldık, göstereyim. Şöyle bir koyu yeşil, ben de sarı ve siyah aldım. O da açık mavi aldı.
Bir de
Koyu yeşille. Şimdi ben alıyorum. Mavi alacağım tabii ki ya.
evet. Tır.
Var mı? Ne yazıyor mu?
Ediyor, ediyor.
Sen tamam. Ya.
Ben de bunu aldım.
Yeşil aldı.
Askeri değil.
Ben kapısını kırmızı yapacağım. O yüzden kırmızı alıyorum.
Ay unuttum ben ya. O zaman ben o zaman mor alırım.
Şu anda üç tane takım çıktı galiba. Yok. iki tane takım çıktı. Biri Fenerbahçe.
Ben ben mor aldım, mor aldım.
Biri de Galatasaray. Beşiktaş çıkması, çıkmasını istiyorsanız baş alttan beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ben mor aldım, mor. Ben mor aldım.
Ve gördüğünüz gibi ben Fenerbahçeliyim, saatimden de belli.
Ben ben de.
Mor aldı.
Yedi.
Peki açık yeşil niye aldı?
Yok.
Açık yeşil ve koyu yeşil aldı. İki tane yeşil aldı niyeyse. Boş boşuna yeşil aldı yani.
Aa bir tane vardı ama o o kırık.
Yani dur, bende sıra şimdi. Evet. Çınar'ın tabanını yaptırmayacağım. Aynen öyle. Bir tane daha kahverengi aldım.
Ben aa ben ne alayım?
Hadi evin temelini atamayacak. Siyahla.
Aa bunlar yok mu?
Ama onlar da olmasın. Ucu kırık yerden alalım.
Evet.
Kaç kalem? Bir tane, bir tane daha kalem vereyim. Yeşil mi? Turuncu.
Durun.
Turuncu daha iyi.
Gelin.
Evet, onlar bu arada kullanılmıyor birazcık. Çok az kullanıyor. Şimdi ev yapıyoruz arkadaşlar. Böyle böyle göstereceğiz. Durun. Kamerayı biraz daha yakın, yakın tutayım. Çünkü evleri göremezsiniz. Yoksa şöyle mi yapsam diyeceğim.
Peki.
Aynen şuraya koyayım. Durun bekleyin. Aleykümselam. Sandalye çekiyorum. Şu anda sandalyeyi götürüyorum. Beni başka bir kameradan görseniz. Bu. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz.
Arkadaşlar <laughs> bu ne yapıyor ya?
Şimdi Çınar bana kaka atıyor. Ama zor iş Çınar.
<laughs> Çok komik ya.
Sen taşısana bir de bunu. Of, çok ağır ya. Evet. Durun manzaramızda.
Arkadaşlar ne yapıyor?
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle daha iyi oldu. Daha buraya resim çizdik. Gösterebiliyor muyum? Aynen. Şurayı hatta şöyle biraz daha yakınlaştıracağım. Allah gitti. Ölmediniz değil mi? Tamam.
Yamuk mu oldu? Ya olmadı. Sinir oldum. Heh. Gel. Devam. Şunu şöyle yaptık. Ha. Şimdi arkadaşlar eve başlıyoruz.
<laughs>
Bir, üç, üç deyince eve başlıyoruz.
Ben geriden geri.
Eller arkada.
Üç.
Ay ben kazandım.
Ben iki, bir, sıfır.
Üç, bir, sıfır. Başladı.
Ben geri.
Temelinden ben atıyorum ya. Bakmak yok birbirimize. Nasıl bir ev yapsam diye.
Hayvan dedim arkasına yaptım.
Bence onunla başlama. Kahverengiyle başlayacağım ben. Ya da morla.
Benim, benim kalan yok ya.
Bana ne ya? Gitsin ev, bana ne? Güzel ev çiz ama karalama.
Mor. Hep orada arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, nasıl bir ev?
En sevdiğim renk mor biliyorsunuz. Ama en sevdiğim renk benim mavi.
Ben bir şöyle
Abim mavi de var.
başlıyorum. Biraz düz olmuyor ama olduğu kadar. Bahçe falan da çizeceğim ben buraya.
Ben ev yapmayacağım. Ben krampon yapacağım.
Hayır Çınar, olmaz.
Ya ev yapamam ki.
Konumuz böyle ama. Diskalifiye olursun. Bir daha da videomu almam seni.
Bak.
Evet, cezası var yani. Diskalifiye olmak ne demek? Oyunu terk etmek.
Ondan sonra
Yanlış yaptım. Herkesin iki sayfası var. Bir arkası bir önü. Tekrardan yapıyorum ben. Geniş yapacağım biraz.
ben çok güzel bir ev yapıyorum arkadaşlar.
Hayır, yeşil niye almadım ben? Çınar'a kızdım, kendim almadım ya.
Al vereyim.
Yok yok, vermek yok. Çınar'a kızdım. Kaç tane yeşil aldım diye kendim almayı unuttum ya.
Öğreneceksin.
Hakikaten öğreneceğim bu işleri. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet. Like atmayı.
Abone olmadıysanız şimdi hemen altta üç saniye videoyu durdurup üç saniyenizi bile almam. bir saniye, iki saniye, üç saniye hatta. üç saniye veriyorum, bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bekliyorum. bir, iki, daha şöyle. Bekliyorum.
Bir, iki, üç.
iki, üç. Evet, o olanları çok seviyorum ve beğenenleri de çok seviyorum. Tabi beğenmeyen, abone olmayanları da seviyorum ama abone olan beğenenleri daha çok seviyorum. O bizim artık ailemizden biridir.
Benim,
Şöyle.
benim evim bitti ama.
Ya öyle mi oldu şu an?
Bak arkadaşlar.
Dur gösterme, sürpriz en son.
Evet ya.
Evet, şu anda bilerek öyle yaptım gözükmesin diye.
İçine, evin içine yeşil yapacağım.
Sürpriz.
Evin yeşil olacak.
Videoyu hiçbir zaman durdurmayacağım. Bir kere durdurdum. O da sandalyeye koydum tableti.
Evet şimdi şöyle güzel bir ev yapalım. Bacası da olacak.
İçinde yeşil renk olacak.
Şöyle baca yapalım.
Bazı yerse.
Bakma! Aa, diskalifiye olacaksın bak.
Tabii tamam.
Son hakkım bak.
Tamam.
Şöyle.
Bak sen benden bakarsan haksızlık yersin. Hayır. Yapacaksın.
Şöyle. Arkadaşlar Çınar kendi sanıyor beni. Şimdi şöyle kol yapacağım. Şöyle.
Bak. Moru alıyorum arkadaşlar. Çünkü moru çok seviyorum.
Evet arkadaşlar efsane yapmışsın yani. Efsane yaptım. Bu bir de kullanılmıyor şu anda bu ev. Yani şu anda kullanımda değil.
Ben ne güzel yaptım arkadaşlar.
Evet.
Abone olmayı unutmayın. Like'ımız on bin like değil mi abi?
Evet. on bin like çok Çınar. Biz onu beş bin like.
Abi çok az.
Hatta on like gelirse bu videonun yenisi gelecek derdim ama size bir kıyak geçeyim. Hatta beş like gelirse bu videonun yenisi gelecek. Evet. Ve daha da iyi güzel şeyler yapacağız. Mesela bu bizim için kolay dersek yan, yanlış deriz. Şu anda çok zorlanıyoruz. Evet şu anda. Çünkü çok da uzun olmasını istemiyorum videonun. Sıkılırsınız diye.
Yürekli bir ev yapıyorum ben. Ama bayılacaksınız.
Şöyle güzel bir
Evet. Evet diye. Şaka yapıyorum arkadaşlar.
yapalım.
Benimkini bayılacaksınız. Ben
Dediğim gibi kullanılmıyor bu ev.
ama ben kullanacağım.
O kullanılır. Ama deprem olursa gidecek o ev. Benimki gitmeyecek. Çok sağlam yapıyorum. Kapısı biraz yamuk oldu. Ya bakma!
Bak.
Diskalifiye oluyorsun bak. Son. Son ya. Ay arkadaşlar aslında kopya çekmek için yapmıyor Çınar. Zaten kendi başka bir ev yapıyor şu anda. Sadece merak etti. Arkadaşlar bu arada benim boyum küçük değil. Oturuyorum yani. Kalkarsam.
Bakalım kim?
Çınar da otura oturuyor. Evet.
Aa, bak bak bakın.
Şimdi evet arkadaşlar zaman kaybettirdim ona. Ne oldu ya?
Köpek bağırıyor, ben ne yapayım? Korktum ben de. Adamı
Evet. Arkadaşlar bu arada
Adamın yengi ben biliyorum.
arkadaşlar şu anda yapıyorum. Değişik bir yapı.
Ben çok
Dünyada sadece ben yaptım böyle. Evet.
ben çok güzel bir ev yapıyorum.
Şuraya da
Çok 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 güzel.
şöyle küçük bir pencere yapalım.
Ben baya baya ben baya büyük.
Şöyle. Şöyle.
Ben baya bir en güzel ev.
Şöyle. Arkadaşlar bu arada bu evde kaç pencere vardır? Tahmin edin. Bir. Evet hemen tahmin edin. Yorumları yazın. Bekliyorum.
Ben kaç?
Tam beş saniyeniz var. Bir.
İki,
iki, üç, dört, beş.
dört,
Evet yazdınız. Sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş.
iki, ben ben yapayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ben sekiz.
Şöyle bahçe yapayım şuraya bir tane.
Ben
Ay yeşilim yok ya. Of.
of ben ben yapacağım baştan.
Neyle yapabilirim? Dur şu kapıyı kırmızı yapacaktım. Bir boyayayım hemen. Şunları da kırmızı vermedim ya. Oh. Ama pembe gibi.
Ya.
E bu kırmızı değil mi? Arkadaşlar dolandırıldım.
Çok güzel ya.
Dolandırıldım.
Ben bak bak ben de ben bas yapacağım. Aferin.
Ay, yırtıldı. Yırtıldı mı?
Yok.
Arkadaşlar benden kullanılmamış gibi yapmış o da. Kapıyı çit atmış. Seni seni. Yapsın, bir şey olmaz. Evet arkadaşlar şimdi
Yırtıldı. <laughs> Şaka yapıyorum.
camları da değiştirelim.
Mor yaptım. Birazdan yapacağım moru. Yaptım ama üç tane mor yaptım. Ya mor yapmadım ya. Renk ne abi baksana.
Pembe.
Açık pembe yaptım. Güzel diye. Ben,
Hatta o pembe değil ya, açık kırmızı.
evet. Ondan yaptım. Zambarı üç tane. Ama biraz daha var.
Ee, bana bir rovaşata desene.
Rotasara.
<laughs> Bir daha de.
Rotasara.
<laughs> Bak, ro.
Ta sara.
Hayır, ro de.
Ro.
Va.
Va.
Ta.
Ta.
Şo. Ya ben de karıştırdım kafamı.
Sa.
Ro.
Ro.
Va.
Va.
Ta şah.
Ta
Benim de kafam karıştı.
Rotar Rotasafa.
Benim de kafam karıştı. Bilmiyorum.
Nedir? Unuttun mu bebe?
Evet, evin camları çok karışık.
Ne? Aa bilmiyorum. Siyah yok.
Ya hayır, sakın. Takım tutmuyoruz abi. Bak yanlış yapmışız.
Ben aa o rengi versem. Aa bende de var. Mavi. Allah'ım şükürler.
Niye söyledim mavi yaptığımı?
Şükürler olsun mavi var bende. Bahçemizi birazcık da mavi yapalım.
Bahçeyi mavi yapıyor.
Evet yaparım.
Mavi olur.
Yaparım.
Arkadaşlar Çınar'ın hayal gücü biraz büyük.
Şaka yapıyorum. Oraya su yapıyorum. Bahçe yapıyorum.
Ha, kesin kesin havada su var ya.
Abla yapayım mı? Böyle dik katlan yapayım. Minik.
Ya başka ne renk yapayım? Ha, şimdi kahverengi yapayım bakayım. Hiç kullanmadım kahverengi.
Havuzunu da yapayım. Seni şaşırtacağım. Bebek.
Şu anda ben boyamaya geçtim. Şöyle bir güneş mi yapayım hemen.
Ben de böyle. Aa ben de sarı yok.
Ha? Ne oldu? Ha?
Hayır. Ben de güneş.
Demin ama sarısız da yaparım diyordu.
Hazır. Gerçekten. Evet. Mavi yaparım.
Arkadaşlar burada değişik bir güneş yapacağım.
Güneş.
Güneş taktiğim değişik.
Mavi güneş yapıyorum. Benim canım öyle istedi.
Yuh.
Ne oldu?
Hayal gücü güçlü dedim ya.
Dur dur. Ne oldu ya?
Arkadaşlar bu arada evet bildiğiniz gibi bayağıdır Brawl Stars videosu gelmiyor.
Ben güneşimi yaptım.
Brawl Stars videosu da gelecek.
Bak.
Söz veriyorum. Hatta bu videodan sonra yarım saat sonra, hatta on beş dakika sonra tekrardan atacağım.
Bak bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Söz veriyorum. Yarım saat ya da on beş dakika değil ama yine de bugün Brawl Stars videosu atacağım. Söz veriyorum. Kısa bile olsa atacağım.
Bak bir şey, bir şey söyleyebilir miyim? on tane blokta güzel çektik yetmez mi? yirmi tane olsun, kırk tane olsun.
on tane değil. Üçüncü bölüm çektik. Şimdi dördüncü, üçüncü bölüm çektik mi hatırlamıyorum. Galiba çektik.
Evet.
Dördüncü bölüm mü? Öyle bir şey çektik.
Olsun beş seviye çekelim olsun. Beşinci seviye olursa çekelim çok güzel. Aa ben annem telefonu alınca çünkü annem babamın kafası ağrıyor. Hastaneye gittiler. İki yıl gelmiyorlar. Ya! Ne?
Ya.
İki yıl gelmiyorlar. Arkadaşlar.
Güneşe benzedi mi bu ya? Bakma.
Havuz yapıyorum abi. Havuz yapsana.
Havuz yapayım mı?
Yap kanka yap.
Mavi almış. Hmm.
Mavi almadım. Bu senin ha. Havuz yapabiliyor musun sen?
Arkadaşlar seyredin vallahi billahi. Vallahi billahi.
Arkadaşlar sessiz, arkada anneannem uyuyor. Evet, sessiz olacağız biraz.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Evet, bildiğiniz gibi koronavirüs var ve anneannem bizde kalıyor.
Dedim. Babam ve abim ve annem iki geldi.
Ne?
Anne, annem, babam ve iki geldi. Arkadaşlar havuzu daha bitirmedim. Yok.
Oraya havuz mu yapılır ya?
Ben yapamam sana ne? Yapayım sana ne? Bundan sonra bir tane daha video çekeceğiz değil mi arkadaşlar? Evet.
Tabi arkadaşlar beş like atarsa derdim ama atacağım.
Çok güzel.
Şaka yaptım.
Çok güzel be. Çok güzel. Ben çok seviyorum. Ondan
Arkadaşlar bu arada video atmam için Çınar bana çok şey istiyor.
ben doksan bin ben ben kaç like istiyorum söyleme.
Video atın diyor, video atın diyor. Video atmak için demiyor bu arada. Ben ona oyun oynayayım diyor. Brawl Stars'ı çok seviyor. Delisi.
Ben kaç like istiyorum? O kadar. bin beş yüz, bin beş yüz doksan, doksan
Vallahi on dokuz dakika oldu ha.
<laughs> doksan dakika oldu, doksan. İnanmayın ya.
Çok fazla oldu.
Bakın. Yok, onu taktım sen.
Bilen çok az kaldı arkadaşlar. Bu arada yorumlara bir şey yazın.
Ya.
Kimin e, evi daha güzel yazmayı unutmayın.
Ev daha güzel.
Ne olursunuz bakın. Yazın ya. Bir kere de Çınar'dan haklı çıkın ya.
Benimki mi güzel, sizinki mi? Hadi bakalım. Hadi be. Benimki fena arkadaşlar.
Arkadaşlar biz boyayıp geliyoruz.
Pes, pes ediyorum. Zaten beni yenecek.
Gerçekten mi?
Evet.
Arkadaşlar pes etti.
Pes etmedim.
Tamam. Pes etti. Ben kazandım. Pes dedim ilk önce, bana ne? Evet arkadaşlar. Çınar pes etti. Ve videonun da sonuna geldik. Çınar gel. Bay bay diyelim arkadaşlara.
Dur arkadaşlar evimi göstereyim size. Abi göster arkadaşlar. Göster.
Evet onlar öyle.
Göster.
Ya gel Çınar hadi videoyu kapatalım artık. Evet arkadaşlar kapatma hemen, kapatma.
Görüşürüz.
Hayırdır. Allah. Çınar yapma dur. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı olmadıysanız da şimdi olabilirsiniz. Ve kanalıma beğen, kanalıma, kanalıma videomu, videomu beğenmeyi unutmayın.
Aynen.
Ve aşağıdaki çanı yani zili açarsınız, tümünü getirip benim videolarımdan haberdar olabilirsiniz ve görüşürüz.
Ab.